Merhaba çocuklar, bu dersimizde daha sonraki öğreneceğimiz uygulamalarda oluşturacağımız üyelikler için gerekli olan e-posta adresini nasıl alırız, ee, onu öğreneceğiz. E-posta için kullanacağımız servis yaani, tabii Gmail hesabı da açabiliriz ama o e, hesabımızın oluşturma aşamasında bir cep telefonu numarası istiyor. Sizlerin de tamamının telefonu olmadığını e, varsayarak telefon e, numarası gerektirmeden oluşturacağımız bir mail servisini öğrenelim dedik. O yüzden yaani Mail'i kullanacağız. yaani mail nokta com e, adresinden e, e-posta servisine giriyoruz. E, ilk olarak hesap oluştur diyoruz. E, burada doldurmamız gereken bir takım bilgiler var. Adımız, soyadımız, bilişim teknolojileri diyelim. Şimdi e-posta adresi kısmı önemli. Burada bazı karakterleri kullanamıyoruz. Bazı kısıtlamalar var. O kısıtlamalara yakından bakalım şimdi. Diyor ki en az dört karakter, harf ve sayıların birleşiminden oluşabilir. Özel karakterler, yani sadece Türkçe'de bulunan Ç yumuşak G, küçük i, büyük i, Ö, Ş, Ü harfleri kullanılamaz. Buna uygun bir şekilde kullanıcı adı seçiyoruz. Bilişim teknolojilerini herhangi bir boşluk bırakmadan yazdık. Evet, burada e, kullanıcı adımız belki daha önce alınmış olabilir. Bizi uyarıyor o tür durumlarda. E, böyle bir durumda e, almak istediğimiz kullanıcı adının sonuna herhangi bir karakter veya işte doğum yılınız olabilir, ilinizin plaka kodu olabilir. O şekilde bir eklemeyle e, geçerli bir kullanıcı adı belirleyebilirsiniz. Şimdi şifre kısmında da bazı kısıtlamalar var. E, buna göre e, şifreniz diyor en az bir rakam, bir küçük ve büyük harf içermelidir. En az sekiz karakter olmalıdır. üç aynı karakter ve ardışık sayılar içeremez. Buna uygun bir şifre girelim şimdi.
Girdiğim şifrenin aynısını tekrar yazıyorum. Şimdi doğum tarihi yazıyor. Şimdi doğum tarihimizi seçiyoruz. Bunu e, iki bin diyelim. E, bir Nisan olsun doğum tarihi. Evet, devam diyoruz. Burada kurtarma e-postası, daha önce bir e-postamız varsa yazabiliriz. Boş bırakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdilik güvenlik sorusu kısmına sorulardan birini seçerek cevaplandırıyoruz. Mesela herhangi bir soru seçelim. Şimdi burada eğer telefonumuz yoksa şuradaki işaretli kısma tıklayarak işaretini kaldırıyorum ve bizden buradaki karakterleri girmemiz bekleniyor. Evet, daha sonra kullanıcı sözleşmesini okuyup onaylamamız gerekiyor. Bunu tamamını okuyabiliriz. Şu an zaman kaybı olmasın diye onaylıyoruz ve devam tuşuna basarak evet, e-posta adresimizi oluşturduk. Gelen kutumuz, şurada hesap bilgilerimiz. Çıkış yapmak için tekrar çıkış kısmını kullanabiliriz. Böylelikle bir e-posta adresini nasıl alabileceğimizi öğrendik. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.